Kaanlık Bilincine hoş geldiniz. Ben Gök Kaan. Bugün konuğumuz sadece bedenimiz değil, tüm varlığımızı saran görünmez bir şey, duygu frekanslarımız ve enerji alanımız. Hepimiz gün içinde bir sürü duygu yaşıyoruz, öyle değil mi? Neşeden üzüntüye, coşkudan endişeye. Peki bu duyguların sadece kafamızın içinde oluşan şeyler olmadığını, aslında somut bir enerjiye sahip olduğunu hiç düşündünüz mü? Ben tam da bunu kastediyorum. Her duygu kendine özgü bir titreşim taşıyor. Tıpkı bir radyo frekansının belirli bir frekansta yayın yapması gibi. Duygularımız da evrene sürekli enerji sinyalleri gönderiyor. Bu sinyaller bizim kişisel enerji alanımızı, yani auramızı şekillendiriyor. Bu enerji alanı da hem içsel sağlığımızı hem de dış dünyayla olan ilişkimizi derinden etkiliyor. Bugün bu görünmez dünyanın kapılarını aralayacağız. Duyguların enerji bedenimiz üzerindeki etkilerini derinlemesine inceleyeceğiz ve en önemlisi kendi frekansımızı bilinçli bir şekilde nasıl yükseltebileceğimizi keşfedeceğiz. Hazırsanız enerji alanımızın sınırlarına doğru bir yolculuğa çıkalım. Bu bölümde duyguların enerji bedenimiz üzerinde etkisini işlemeye düşük frekansları ele alarak başlayacağız. Fiziksel bedenimizin ötesinde her birimizin bir enerji bedenine sahip olduğu eski bilgilerden modern bilime kadar birçok alanda kabul gören bir gerçek artık. Bu enerji bedeni yaşam gücümüzün aktığı, duygusal ve zihinsel durumlarımızın doğrudan yansıdığı bir alan. Duygularımız da bu enerji bedeninin kalitesini ve yoğunluğunu belirleyen en temel şeyler. Düşünün ki her duygu bir enerji dalgası. Tıpkı bir taşın suya atıldığında dalgalar oluşturması gibi duygularımız da enerji alanımızda dalgalanmalar yaratıyor. Bu tüm dalgalar aynı değil. Bazı duygular enerji alanımızı daraltan, yoğunlaştıran ve hatta bloke eden düşük frekanslı titreşimlere sahip. Peki bu düşük frekanslı duygular hangileri? Korku, yüz hertz, belirsizlik, endişe ve tehdit hissi. Korku enerji alanımızı küçültüyor ve bizi savunma moduna sokuyor. Öfke yüz elli hertz, kontrol kaybı, hayal kırıklığı ve sinirlilik. Öfke enerjiyi hızlıca bitiriyor ve etrafımıza olumsuz bir titreşim yayıyor. Üzüntü ve keder yetmiş beş hertz civarında. Kayıp, pişmanlık ve çaresizlik. Bu duygular enerjiyi ağırlaştırıyor ve içsel bir çöküş hissi yaratıyor. Kıskançlık yüz yirmi hertz civarı, yetersizlik ve başkalarının sahip olduklarına duyulan arzu. Kıskançlık, kıyaslama ve tatminsizlik enerjisi yaratıyor. Suçluluk ve utanç en düşük frekanslardan biri yirmi otuz hertz civarı, kendine yönelik olumsuz yargılar ve değersizlik hissi. Bu duygular enerji alanımızda ağır bir yük oluşturuyor.
Gurur yüz yetmiş beş hertz. Bazı insanlar bunu pozitif görür ama öyle değil. Kendini beğenmişlik, kibir, başkalarından üstün görme bu düşüşe yol açabiliyor. Bu düşük frekanslı duygular içinde uzun süre kalmak sadece ruh halimizi değil, fiziksel sağlığımızı da kötü etkiliyor. Stres hormonlarının artmasına, bağışıklık sisteminin zayıflamasına ve hatta kronik rahatsızlıklara yol açabiliyor. Hayatımızdaki tıkanıklıkların, tekrar eden kötü deneyimlerin ve başarısızlıkların altında yatan temel nedenlerden biri bu düşük frekanslı titreşimleri sürekli yaymamız olabilir. Enerji alanımız yaydığımız frekansla uyumlu şeyleri kendimize çekiyor. Düşük frekans düşük deneyimleri çağırıyor. Neyse ki bu durum kaderimiz değil. Şimdi yüksek frekanslı duyguları ele alalım. Bunlar enerjimizi yükseltmenin anahtarı. Duygu frekanslarımızı bilinçli bir şekilde yükseltme gücüne elbette sahibiz. Düşük frekanslı duyguların tam tersi olan yüksek frekanslı duygular enerji alanımızı genişletiyor, parlaklaştırıyor ve adeta bir mıknatıs gibi olumlu şeyleri kendimize çekmemizi sağlıyor. Bu yüksek frekanslı duygular hangileri? Sevgi beş yüz hertz, koşulsuz şefkat ve bağlantı ve kabul. Bu en yüksek frekanslardan biri. Neşe iki, beş, Neşe beş yüz kırk hertz, coşku, mutluluk ve yaşam sevinci. Neşe etrafına pozitif bir enerji yayıyor ve bulaşıcıdır aynı zamanda. Barış ve huzur altı yüz hertz, içsel dinginlik ve kabullenme. Barış zihni sakinleştiriyor ve enerji alanımızı dengeliyor. Şükran ve minnettarlık yedi yüz hertz ve üzeri. Sahip olduklarımıza duyulan derin takdir, şükran anında titreşimi yükselten ve bolluğu çağıran güçlü bir kuvvet. Coşku ve ilham, yaratıcılık, motivasyon ve yaşam enerjisi. Bunlar üç yüz on hertz civarında bizi harekete geçiriyor ve potansiyelimizi ortaya çıkarıyor. Kabul üç yüz elli hertz, ilhamın getirdiği akışa teslimiyet ve kabullenme haliyle örtüşür. Akıl ve mantık dört yüz hertz, yaratıcı ilhamın çoğu zaman berrak düşünce ve planlamayla birleştiği düşünülür. Yüksek frekanslı duyguları yaşadığımızda kendimizi enerjik, ilham dolu, canlı ve bağlı hissediyoruz. Bu duygular bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor, zihinsel berraklığı arttırıyor, yaratıcılığımızı besliyor ve genel olarak yaşam kalitemizi yükseltiyor. Hayatımıza bolluk, sağlık, uyum ve mutluluk çekmemizin temel yolu bu yüksek titreşimli duyguları bilinçli olarak yaymaktan geçiyor. Mekan ve beden enerjisi temizliği, kendinizi arındırma sanatı. Şimdi çok önemli bir konuya değinelim. Mekan ve beden enerjisi temizliği. Bu temizlik sadece derin bir meditasyona veya bilinç yolculuğuna başlamadan önce değil, Gün içinde kendinizi ağır, yorgun veya negatif enerjilerden etkilenmiş hissettiğiniz her an uygulayabileceğiniz güçlü bir pratik. Kendinizi arındırılmış ve yüksek titreşimli hissetmek için bu adımları düzenli olarak uygulayabilirsiniz. Tıpkı bir cerrahın ameliyattan önce steril ortam yaratması gibi, biz de içsel yolculuğumuz ve günlük yaşamımız için mutlak bir saflık ve dinginlik alanı oluşturacağız. Bunu adım adım nasıl yapacağız hemen anlatayım. Adım bir, elbette dijital arınma. Telefonlarınızı, tabletlerinizi, bilgisayarlarınızı üzerinizden çıkarın. Size dokunmasınlar. Bunları mümkün olduğunca uzağa, hatta başka bir odaya koyun. Eğer frekans dinlemek için kullan-, kulaklık kullanmanız gerekiyorsa kablosuz olanı tercih edin. Cihazınızı varlığını hissetmeyeceğiniz, enerjisinin bile size ulaşamayacağı bir mesafede tutun. Bu basit ama kritik bir adım. Etraftaki elektromanyetik kirliliğin sizi derinleşmekten alıkoymasını engelleyecek. Her bildirim dikkatinizi dağıtabilir. Amacımız bu kapıyı tamamen kapatmak. Adım iki, mekanı enerjetik olarak arındırma. İçinde bulunduğumuz ortamı enerjetik olarak temizlememiz gerekiyor. Bunun için bir tütsü kullanın. Ada çayı ya da üzerlik kullanabilirsiniz. Tütsünüzü yakın ve dumanının nazikçe spiral bir şekilde yükselmesini izleyin. Odanın dört köşesini kuzey, güney, doğu ve batı dolaşarak elinizdeki tütsüyü dairesel hareketler çizdirerek gezdirin. Bu sırada niyetinizi açık ve güçlü bir sesle ifade edin. Kuzeyin, güneyin, doğunun ve batının ruhları, Kök Tengri'nin vazifelileri. Kendi adınızı söyleyerek ben Gök Kağan, sizi desteğe çağırıyorum. Bu dumanın değdiği hiçbir yerde negatif bir varlık, hiçbir istenmeyen enerji kalmasın. Odanın tüm kapıları, pencerelerinin dört bir köşesi dumanı dikkatle gezdirerek enerjisel olarak alanı mühürleyin. Eğer birden fazla kapı varsa her birini aynı özenle mühürlediğinizden emin olun. Bu mühürleme mekanınızda pozitif bir enerji akışı sağlarken aynı zamanda negatif bir varlığın veya negatif bir enerjinin sonradan da girmesine mani olacaktır. Adım üç. Bedenin manyetik alanını temizleme. Mekanın enerjisini arındırdıktan sonra sıra kendi manyetik enerjinizi temizlemeye geliyor. Odanın ortasına gelin, yaktığınız tütsüyü kollarınızın altından başlayarak bedeninizin etrafında daireler çizerek yavaşça gezdirin. Tütsünün dumanının sizi baştan aşağı sardığını, her katmanında durağan enerjiyi çözdüğünü imajine edin. Belinizin etrafında üç kez, ardından başınızın etrafında da üç kez bu işlemi tekrarlayın. Bu ana enerji merkezlerindeki birikmiş blokajları çözmenize yardımcı olacak. Tütsünüzü işiniz bittiğinde güvenli bir şekilde yerine nazikçe bırakın. Adım dört. Fiziksel arınma hareketleri. Şimdi enerji toplamaya ve bedeninizden ayrılan negatif enerjileri emmeye yardımcı olacak canlı bir bitkinin yanına gidin.
Her hareket birikmiş bir enerjiyi bilinçli olarak bedenden uzaklaştırma niyeti taşıyor. Kol ve omuz temizliği. Sağ kolunuzu dümdüz ileri uzatın. Elinizi sanki dur der gibi dik tutun. Bileğiniz gergin olsun. Diğer elinizle bileğinize dolanmış hayali örümcek ağları ve manyetik iplikler varmış gibi iki üç kez çekin ve yanınızdaki bitkinin üzerine atın. Bu sırada günlük hayatın getirdiği kısıtlayıcı enerjilerden, yapamam, edemem gibi inançlardan arındığınızı hissedin. Aynı işlemi sol bileğiniz için de tekrarlayın. Sonra dirseklerinizi kırın. Kollarınız ileri bakarken dirseklerinizi yukarı doğru kaldırın. Sanki boksör guard pozisyonunda gibi. Aynı çekme hareketini dirseklerinizden manyetik alanınızı temizleyerek yapın. Bu omuzlarınıza ve kollarınıza yüklediğiniz sorumlulukların, başkalarının beklentilerinin enerjisini temizler. Ayrıca aynı şekilde koltuk altlarını da temizleyin. Bu hareket taşıdığınız görünmez yüklerden kurtulduğunuzu simgeliyor. Yüz ve baş bölgesi temizliği. Sağ elinizden burnunuzdan, sol elinizle gırtlağınızdan olumsuz manyetik alanları çekip alın ve bitkinin üzerine atın. Bu sırada kötü kokuların, olumsuz deneyimlerin, kötü sözlerin veya yiyecek içecek kalıntılarının enerjisini temizlediğinizi imajine edin. Sonra sağ elinizden alnınızdan geriye doğru, sol elinizle de sakalınızı sıvazlar ve aşağı doğru belinize doğru çeker gibi manyetik alanları temizleyin. Bu noktada kadın olup sakallarınızın olmamasının bir önemi yok. Sanki öyleymiş gibi yapın. Bunu yaparken zihninizden geçen negatif düşünceleri, kendinize söylediğiniz olumsuz cümleleri arındırdığınızı düşünebilirsiniz. Bu zihinsel berraklık için önemli bir adım. Kulak temizliği. Kollarınızı yanlara doğru açın, ellerinizi pençe gibi yapın. Kollarınızı dirseklerinizden kırarak kulaklarınızdaki negatif manyetik alanı söküp alın. Her bir hareketi iki üç kez tekrarlamayı unutmayın. Bu hareket kulaklarınıza giren olumsuz seslerin, dedikoduların, sizi aşağı çeken eleştirilerin, kötü sözlerin enerjisel tortusundan kurtulduğunuzu simgeliyor. Omurga temizliği. Son olarak dizlerinizi hafifçe kırın. Ellerinizle arkanızda, sırtınızda avuç içlerinizi birbirine temas edecek şekilde birleştirin. Eğer avuçlarınız birleşmiyorsa ellerinizin dış yüzlerini birbirine dokundurarak niyetinizi güçlendirin. Niyetin kendisi yeterlidir. Bu birleşmiş elleriniz omurganız boyunca kaldırabildiğiniz kadar yukarı doğru kaldırılmalı. Sanki omurganızdaki tüm enerjisel düğümleri çözüyormuşsunuz gibi. Sonra kollarınızı aşağı doğru sallayarak omurganızda birikmiş olumsuz manyetik yükten, geçmişin ağırlığından ve kronik gerilimden tamamen kurtulun. Basit ve etkili frekans yükseltme teknikleri.
İşte şimdi enerji alanımız tamamen temizlenmiş ve yüksek frekanslı duyguları davet etmeye hazırız. Peki bu yüksek frekanslı duyguları sadece düşünmekle mi deneyimliyoruz? Hayır, çok daha derin ve etkili bir yolu var. Bu pratik derin bir gevşeme durumunda, hatta binaural teta dalgaları dinleyerek bilinçaltımıza eriştiğimiz anlarda uygulayacağız. Bu sayede duyguların titreşimlerini çok daha derinden hissedip enerji alanımızda kalıcı bir değişim yaratabiliriz. Ayrıca ileride detaylandıracağımız sözsüz iletişim, non-verbal communication yöntemi bu yüksek frekansları deneyimlemede ve yaymada çok etkili bir yöntem. Şimdilik gelin günlük hayatımızda frekanslarımızı nasıl yüksek tutacağız ona bakalım. İşte size kolayca uygulayabileceğiniz etkili, kanıtlanmış bazı teknikler. Şükran tekniği, belki de en güçlü frekans yükseltici bu. Her gün özellikle sabah kalktığınızda veya gece yatmadan önce hayatınızda şükrettiğiniz üç ila beş şeyi düşünün. Bunlar büyük şeyler olmak zorunda değil. Bir fincan sıcak kahve, güneşin doğuşunu izleme fırsatı, sağlıklı bir nefes, sevdiklerinizin varlığı. Şükran duygusu anında titreşimi yükseltiyor ve zihninizi pozitif bir hale getiriyor. Bir şükran günlüğü tutmak da bu pratiği oldukça güçlendirir, ayrıca fiziki bir dünyaya taşır. Bilinçli nefes ve meditasyon. Gün içinde sadece yirmi yirmi beş dakikanızı ayırarak derin meditasyon gevşeme sırasında telkinde bulunun. Şükran pratiklerindeki telkinleri derin meditasyon sırasında teta dalgası bölgesinde yapmak çok etkilidir. Biliyorum bunu şu an henüz açıklamadık veya uygulamadık ama gelecek bölümlerde konularımız dahilinde. Nefesinizle birlikte vücudunuza giren yaşam enerjisini hissedin. Düzenli meditasyon zihninizi sakinleştirip stres seviyenizi düşürecek ve enerji alanınızı yükseltmenize yardımcı olacak. Doğada vakit geçirme. Doğa zaten başlı başına bir enerji kaynağı. Ağaçların, suyun, toprağın ve temiz havanın kendine özgü yüksek bir frekansı var. Yürüyüşe çıkın, bir ağaca dokunun, hatta sarılın, ayaklarınızı toprağa basın ve sadece bir parkta oturun. Doğanın saf enerjisi sizin frekansınızı doğal olarak dengeleyip yükseltecek. Pozitif onaylamalar yani afirmasyonlar. Ben sevgiyim, ben neşeyim, ben sağlıklıyım, ben bolluk içindeyim gibi pozitif cümleleri sık sık tekrarlayın. Bu güçlü kelimeler bilinçaltınızı yeniden programlamaya yavaş yavaş yardım edecek. Ancak tek başına yeterli değil, o yüzden zaten derin meditasyonlar uygulayacağız. Önemli olan bu cümleleri söylerken duygusal olarak hissetmeniz. Yardım etmek ve sevgi paylaşmak, başkalarına karşılık beklemeden yardım etmek, sevgi ve şefkat göstermek enerjinizi anında yükselten güçlü şeylerden biri. Birine gülümsemek, iyi bir söz söylemek veya küçük bir iyilik yapmak bile enerji alanınızda pozitif bir dalgalanma yaratıyor.
Paylaştıkça çoğalan bir enerji yasası var. Yüksek frekanslı müzik dinlemek, belli frekanslara ayarlanmış şifa müzikleri, klasik müzik veya doğa sesleri gibi rahatlatıcı melodiler beyin dalganızı etkileyerek frekansınızı yükseltebiliyor. Meditasyonlarımda da ses frekanslarının gücünden faydalanıyorum. Bu tür müzikler derin gevşemeye geçmenize ve istediğiniz zihinsel ruhsal duruma ulaşmanıza yardımcı oluyor. Fiziksel aktivite, dans etmek, yürümek, spor yapmak gibi fiziksel aktiviteler durağan enerjiyi serbest bırakıyor ve vücudunuzdaki enerji akışını hızlandırıyor. Bu da frekansınızın yükselmenize yardımcı olan bir başka etken. Bedenimiz bir tapınak ve onu beslediğimiz yiyecekler doğrudan enerji seviyemizi etkiliyor. Canlı, doğal ve besleyici yiyecekler yemek enerji frekansımızı yükseltiyor. Yeterli su içmek de bedenimizin enerji iletimini daha iyi hale getiriyor. Bu noktada özellikle alkali suyu öneririm. Gülmek ve eğlenmek, kahkaha en hızlı frekans yükselticilerden biri. Komik videolar izleyin, arkadaşlarınızla vakit geçirin, sizi neşelendiren aktivitelere katılın. Neşe ve eğlence enerji alanınızı anında aydınlatıyor. Fiziksel frekans düşürücülerden kaçınmanın etkili yollarından kısaca bahsedelim. İşlenmiş ve düşük titreşimli gıdalar, fast food, aşırı işlenmiş gıdalar, rafine şeker, yapay tatlandırıcılar, koruyucu içeren yiyecekler ve katkı maddeli ürünler enerjimizi düşürür. Bu tür gıdalar bedenimizi ağırlaştırır, sindirim sistemimizi yorar ve yaşam enerjimizi emebilir. Mümkün olduğunca doğal, taze, organik ve canlı gıdalarla, meyve, sebze ve tahıllarla beslenmeye özen gösterin. Alkol ve aşırı kafein tüketimi. Alkol ve aşırı kafein anlık bir enerji artışı sağlayabilir gibi görünse de uzun vadede sinir sistemini yorar ve enerji seviyelerinde dalgalanmalar yaratarak frekansımızı düşürür. Dengeli ve ölçülü tüketim önemlidir. Yetersiz uyku ve düzensiz yaşam tarzı. Bedenin dinlenmesi ve kendini yenilemesi için yeterli ve kaliteli uyku şarttır. Düzensiz uyku saatleri kronik yorgunluğa ve enerji düşüşüne yol açar. Benzer şekilde fiziksel aktivite eksikliği ve sürekli oturmak da enerjinin durgunlaşmasına neden olur. Kirli ve düşük enerjili ortamlar. Düzensiz, dağınık, havasız ve negatif enerjili ortamlarda bulunmak frekansımızı olumsuz etkiler. Ev ve çalışma ortamlarımızda düzenli, temiz, havalandırılmış, pozitif objelerle bitki, doğal taşlar, sanat eserleri olabilir, desteklemek önemlidir. Enerjisel temizliği düzenli yapmak da bu açıdan kritiktir. Elektronik cihazlara aşırı maruz kalma. Elektronik alanlar, E M F, özellikle cep telefonları, Wi-Fi ve diğer elektronik cihazlardan yayılırlar. Uzun süreli maruz kalındığında enerji alanımızda bozulmalara ve frekans düşüşüne neden olabilir. Dijital detoks yapmak, uyurken cihazları uzak tutmak veya kapatmak bu etkiyi azaltır. Zihinsel ve duygusal frekans düşürücülerden kaçınmak. Zihinsel ve duygusal durumlarımız frekanslarımızın en güçlü belirleyicileridirler.
Düşük frekanslı düşünce kalıpları ve duygu, enerji alanımızda kalıcı hasarlara sebep olabilir. Sürekli negatif düşünceler ve endişe, sürekli olarak olumsuz senaryolar kurmak, geçmişin pişmanlıklarında veya geleceğin endişelerinde kaybolmak, enerji alanımızı kasvetli bir hale getirir. Zihinsel geviş getirme, rumination denilen ve kaygı döngüleri frekansı en hızlı düşüren etkilerdendir. Eleştirel ve yargılayıcı olmak, hem başkalarını hem de kendinizi sürekli eleştirmek ve yargılamak, kendi içinizde ve dışınızda düşmanca bir enerji alanı yaratır. Bu sevgi ve kabul gibi yüksek frekanslı duyguların önünü keser. Dedikodu ve şikayet etmek, başkaları hakkında olumsuz konuşmak veya sürekli her şeyden şikayet etmek, yaydığınız enerjiyi düşürür ve size daha fazla şikayet edecek durum çeker. Bu bir enerji vampirliği gibidir. Geçmişe takılı kalmak ve affedememek, geçmişteki olumsuz deneyimlere takılı kalmak, eski kırgınlıkları canlı tutmak ve affetmemek, enerji bedenimizde ağır yükler oluşturur. Kin ve nefret gibi duygular frekansı inanılmaz derecede düşürür. Affetmek kendimizi özgürleştiren bir eylemdir. Geçmişe takılmak sanki çapa atmak gibidir. Kurban rolü oynamak ve çaresizlik hissi. Hayatınızdaki olumsuzluklardan sürekli başkalarını veya koşulları sorumlu tutmak, kendinizi çaresiz ve kurban gibi hissetmek, kişisel gücünüzü elinizden alır ve enerjinizi sıfıra indirir. Sorumluluk almak ve gücü ele geçirmek de frekansı yükseltir. Kıyaslama ve yetersizlik hissi. Kendinizi sürekli başkalarıyla kıyaslamak, onların sahip olduklarına imrenmek ve bu yüzden yetersiz hissetmek. Benlik değerinizi düşürür ve kıskançlık gibi düşük frekanslı duyguları tetikler. Her bireyin kendi eşsiz yolculuğu olduğunu hatırlamak önemlidir. Olumsuz medya tüketimi, şiddet içeren haberler, korku filmleri, dedikodu programları ve genel olarak olumsuz içerikler. Zihninizi ve bilinçaltınızı kirleten, frekansınızı düşüren şeylerdir. Bilinçli medya tüketimi, pozitif ve ilham verici içeriklere yönelmek önemlidir. Özetle frekansınızı yüksek tutmak, tıpkı bir bahçeyi budamak gibidir. İstenmeyen otları yani düşük frekanslı eylemleri temizledikçe, güller yani yüksek frekanslı durumlar daha rahat açar. Hem fiziksel hem de zihinsel seçimlerinizle kendi enerji alanınızın efendisi olabilir ve Kaganlık bilincinin temelini oluşturan yüksek titreşimli bir yaşam sürebilirsiniz. Unutmayın, biz sadece fiziksel bedenlerden ibaret değiliz. Enerjiden yani saf titreşimden oluşmuş varlıklarız. Ve bu duygularımız bu enerjiyi şekillendiren en güçlü araçlar. Düşük frekanslı duygularda takılıp kalmak yerine bilinçli seçimlerle yüksek frekanslı duyguları hayatımıza davet ederek hem kendi iç dünyamızı hem de etrafımızdaki gerçekliği değiştirebiliriz. Kendi enerji alanınızın bir kağanı olun ve onu en yüksek frekanslara çıkarın. Bu sadece kendinize değil, tüm dünyaya yapacağınız en büyük iyilik olacak. Yüksek titreşimli bir yaşam, daha çok sağlık, daha çok mutluluk, daha çok bolluk ve daha çok uyum demek. Bu teknikleri günlük hayatınıza dahil ederek Kendinizi daha enerjik, daha pozitif ve daha güçlü hissedeceksiniz. Unutmayın, her an yeni bir başlangıç ve frekansınızı yükseltmek için her zaman bir şansınız var. Bir sonraki videomuz çok özel olacak. İçsel dengelenme meditasyonu, duygusal yüklerden arınma. Bu başlığın altında negatif duygulardan enerji bedeninizi nasıl temizleyebileceğinizi adım adım bir uygulama videosuyla göstereceğiz. Bu video yirmi Temmuz Pazar günü sizlerle yayında olacak. Ayrıca size genel programımızdan da bahsetmek istiyorum. Sadece bu perşembe hariç her perşembe günü saat on yedide sizleri her pazar günü yapacağımız meditasyon videosuna hazırlayacak bir bilgilendirme içerikli video yayınlanacak. Ve pazar günü saat on dörtte paylaşacağımız meditasyon videoları ile öğrendiğimiz yeni bilgileri uygulamaya alacağız. Belirli bir sırada ve uygulama metodu ile oluşturulmuş uzun bir video programımız var. An itibariyle kırk videoluk içeriğimiz çoktan hazırlandı. Bu metodu sırasıyla ve atlamadan uygulamanız çok kritik. Çünkü bir meditasyon uygulamasını atlarsanız bir sonraki meditasyon uygulamasında ne olduğunu henüz bilmediğiniz bir aracı kullanmanız istenecek. Bu yüzden paylaştığımızda hemen haberdar olmanız için kanalımıza abone olmayı ve zil butonunu açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kaganlık bilinciyle esen kalın.